Eski Çağ Medeniyetleri Temel Bilgiler Testi iki Orta Seviye. bir. Tarım devrimi ile birlikte yerleşik hayata geçen insanlarda artı ürün ortaya çıkmıştır. Bu durumun toplumsal hayatta aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenebilir? A. Eşitlikçi yaşamın güçlenmesi, B. Ticaretin takas usulüyle başlaması ve mülkiyet kavramının gelişmesi, C. Göçebe yaşamın tamamen ortadan kalkması, D. Merkezi imparatorlukların hemen kurulması. Cevap B. Ticaretin takas usulüyle başlaması ve mülkiyet kavramının gelişmesi. iki. Mezopotamya medeniyetlerinden Babillere ait Hammurabi kanunlarının suça verilen cezanın suçlunun sosyal sınıfına göre değişmesi, o dönem Babil toplumunda hangi yapının varlığını kesin olarak kanıtlar? A. Demokrasinin, B. Siyasi birliğin, C. Mutlakiyetçi monarşinin, D. Sosyal sınıf farklılıklarının. Cevap D. Sosyal sınıf farklılıklarının. üç. Eski Çağ Mısır medeniyetinde Nil Nehri'nin taşmasından sonra tarla sınırlarının yeniden ölçülmesi ihtiyacı, Mısırlıların aşağıdaki bilim dallarından hangisinde önemli bir ilerleme kat etmesine neden olmuştur? A. Astronomi, B. Kimya, C. Geometri, D. Edebiyat. Cevap C. Geometri. dört. Hititlerde Pankuş Meclisi'nin varlığı ve bu meclisin kralın yetkilerini denetleyebilmesi, Hitit yönetim sisteminin aşağıdakilerden hangisi olduğunu gösterir? A. Tamamen teokratik, B. Sınırlı monarşi, C. Mutlak monarşi, D. Feodal yönetim. Cevap B. Sınırlı monarşi. beş. Friglerin baş tanrıçaları olan Kibele'ye büyük önem vermeleri, Frig ekonomisinin ve yaşam biçiminin hangi alanına dayandığını gösterir? A. Deniz ticareti, B. Askeri fetihler, C. Tarım ve hayvancılık, D. Madencilik. Cevap C. Tarım ve hayvancılık. altı. Türklerde KonargöçerYaşam biçiminin sanat ve mimari anlayışlarının yansıması en çok hangi tür eserlerde görülür? A. Piramitler ve tapınaklar, B. Taşınabilir eşyalar, C. Anıtsal heykeller, D. Büyük surlarla çevrili şehirler.
Cevap B. Taşınabilir eşyalar, halı, kilim, çadır süslemeleri gibi. yedi. Pers İmparatorluğu'nun geniş coğrafyayı yönetmek için eyaletlere ayrılması ve bu satraplıkları teftiş eden şah gözü adı verilen görevlileri kullanması, Pers yönetiminde hangi özelliğin öncelikli olduğunu gösterir? A. Yerel özerkliğin güçlenmesi, B. Merkezi otoritenin korunması ve kontrol mekanizması, C. Demokratik katılımın artması, D. Dini liderliğin ön plana çıkması. Cevap B. Merkezi otoritenin korunması ve kontrol mekanizması. sekiz. Friglerin kendi kanunlarında sabanı kırmanın veya öküz öldürmenin ağır bir suç olarak kabul edilmesinin temel nedeni nedir? A. Hayvanları kutsal kabul etmeleri, B. Hukuk sistemlerinin çok sert olması, C. Tarım ve hayvancılığın Frig ekonomisinin temeli olması, D. Ticari faaliyetlerinin korunmak istenmesi. Cevap C. Tarım ve hayvancılığın Frig ekonomisinin temeli olması. dokuz. Mezopotamya medeniyetlerinin gök cisimlerini gözlemlemesi sonucunda ay ve güneş tutulmalarını önceden hesaplayabilmesi, onların aşağıdaki inanç sistemlerinden hangisiyle yakından ilişkili olduğunu gösterir? A. Tek tanrılı inanç, B. Ahiret inancının olmaması, C. Falcılık, burçlar ve astroloji, D. Sadece doğaüstü güçlere inanma. Cevap C. Falcılık, burçlar ve astroloji. on. KonargöçerYaşam süren ilk çağ Türklerinde ordunun temel gücü ve en etkili savaş taktiği aşağıdakilerden hangisidir? A. Zırhlı piyade birlikleri ve kale savunması, B. Deniz donanması ve liman kuşatmaları, C. Atlı okçu birlikleri ve Turan taktiği, D. Savaş arabaları ve ağır süvariler. Cevap C. Atlı okçu birlikleri ve Turan taktiği. on bir. İbranilerin tarihte bilinen ilk tek tanrılı inanca sahip olmaları, onların toplumsal hayatında hangi alanda kesin bir farklılık yaratmıştır? A. Ticaretle uğraşmamaları, B. Krallarının tanrı kral olmaması, C. Hukuk kurallarının olmaması, D. Yazıyı kullanmamaları.
Cevap B. Krallarının tanrı kral olmaması. on iki. Eski Çağ Yunanistan'ında polis adı verilen şehir devletlerinin bağımsız bir şekilde kurulması Yunan medeniyetine hangi kültürel zenginliği katmıştır? A. Siyasi birliğin çok erken sağlanması. B. Her poliste farklı yönetim ve sanat anlayışlarının gelişmesi. C. Sadece Sparta'nın askeri güce odaklanması. D. Sadece Atina'nın demokrasiyi benimsemesi. B. Her poliste farklı yönetim ve sanat anlayışlarının gel- gelişmesi. on üç. Anadolu medeniyetlerinden Lidyalıların parayı icat etmesi, onların yaşamlarında ticarete büyük önem verdiğini gösterir. Lidyalıların bu ticari zenginliği hangi alandaki gelişimi hızlandırmıştır? A. Heykelcilik, B. Hukuk sistemlerinde cezaların sertleşmesi, C. Mimari, D. Sanat ve mimarinin ticari zevklere uygun hale gelmesi. Cevap D. Sanat ve mimarinin ticari zevklere uygun hale gelmesi. on dört. Tarihin bilinen ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nın imzalanması Hititlerin hangi alandaki gelişimini ve önemini gösterir? A. Sadece askeri alanda, B. Sadece ekonomi alanında, C. Diplomasi ve uluslararası hukuk alanında, D. Denizcilik alanında. Cevap C. Diplomasi ve uluslararası hukuk alanında. on beş. Çinlilerin kağıt, barut, matbaa ve pusula gibi icatları insanlık tarihine kazandırması onların bilim ve teknoloji alanında hangi rolü üstlendiğini gösterir? A. Sanat ve mimarinin öncelikli olması, B. Uygarlık aktarımında ve gelişiminde öncü bir rol oynaması, C. Dini inançların bilimsel gelişimi engellemesi, D. Sadece askeri alanda ilerleme kaydetmesi. Cevap C. Dini inançların bilimsel gelişimi engellemesi.
Soruların açıklamalı cevaplarına videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı sakın unutma.